Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün WORLDFORCE yüz elli altı parça lokma takımını göstereceğim arkadaşlar. Yani kutusu şöyle bir kutunun içinde geliyor. Şöyle şu şekil. Şu şekil bir kutusu var. Kutuyu şöyle kenara bırakalım. Şimdi gelelim lokma takımımıza. Arkadaşlar plastiği biraz şey ama çanta güzel. Hani şey değil. Şurada şöyle bir açma şeyi var arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Aynen. Şimdi içeriğine gelelim arkadaşlar. Açtığımızda takım bizi bu şekil karşılıyor. İçinde üç tane uzatma kollu bir bölü iki, üç bölü sekiz, bir bölü dört. Bunların hepsi uzayabiliyor arkadaşlar. Bu şekil yaptığınızda bunlar uzatmalı. Üçü de. Yani şeyi falan da gayet güzel. Kısım biraz. Yani şunlar plastik değil, metal ve şey metal arkadaşlar. Darbeli bu C R M O çelik diyorlar ya, darbeli somun şeylerinden, dişleri çok kaliteli. Şimdi arkadaşlar bu takımın benim tercih etmemdeki sebep şu içindeki bit uçları eski çelik. Şunların yani çelik kalitesi. Şimdi içerikte neler var arkadaşlar? Burada dişi dört torkslar var. E dörtten başlıyor. E yirmi dörde kadar yani neredeyse hepsini koymuşlar. Bundan sonra arkadaşlar bir iki lokma takımı ondan başlıyor. Şurada on yedi, on dokuz, yirmi bir darbeli lokma yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir şey yani bijon sökerken falan havalı tabancalarda kullanmak için bunu iyi düşünmüşler, koymuşlar içine. Bundan sonra arkadaşlar yirmi yediden, yani bir bölü iki için söylüyorum. yirmi yediden yirmi yedi, otuz, otuz iki ve otuz altı var bunda arkadaşlar bir tane de. Şöyle kalitesi bakınca Ama şey sesleri güzel. üç tane mafsal koymuşlar. Ondan sonra bir bölü sekiz ondan başlıyor arkadaşlar. Bunlar on iki köşeler. ondan on dokuza kadar üç bölü sekizin şey var arkadaşlar, lokması var burada. Buraya geldiğimizde arkadaşlar dörtten başlıyor işte dört buçuk, beş, beş buçuk, altı, yedi, sekiz, üç, on dörde kadar da bir bölü iki cırcırın şeyleri var. Ondan sonra şöyle bir lokmaları, şuradaki şu bit uçlarını, lokma başlı bit uçlarını kullanabileceğimiz bir tornavida. Aynı zamanda bir bölü dörtte de kullanabiliyoruz bu bit uçlarını. Yani işin şu bit uçları gerçekten aşırı sağlam arkadaşlar. Yani normal bir tornavida şeyi gibi değil. Bunlar hakiki eski çeliği. Yani gerçek eski çelik. Yani öyle sözde eski çelikler değil. Birçok şeyler kırıldığında bile bunlar kolay kolay dağılacak ürünler değil. Çünkü ben çok lokma takım, bende Proxxon da var. Proxxon da çok kaliteli. Yani bunlar arkadaşlar, yani bir de ondan sonra şu üst bölmeye geçtiğimizde de yani şu şekil yine burada iki tane lokma anahtarı şey koymuşlar. Ee, şey darbe lokma on yedi ve on dokuz olarak bujon için. Şurada üç tane buji anahtarı var. Bunların içleri şöyle plastik vakumlu plastikler var. Kaç? yirmi bir, on altı ve on sekiz olmak üzere üç tane buji anahtarı var. Ondan sonra şurası dört, beş, ona kadar bir bölü dördün şeyi var. Uzun lokmaları. Ondan sonra üç bölü sekizim var. ondan on beşe kadar arkadaşlar. Burada şeyin uzatmaları var. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi iki olarak da bir bölü ikinin var uzatmaları arkadaşlar. Bundan sonra içindeki uzatma kollarına gelecek olursak, yani bir bölü dördün uzatması, şey bir bölü ikinin uzatması arkadaşlar. Şöyle bir tane var. yirmi beş santim. Bundan sonra bir tane daha var. Bu ya on iki buçuk santim oluyor ya on beş santim, öyle bir şey oluyor bu. İki tane uzatması var. Ekleyebilirsiniz. Bu bundan çıkıyor aynı zamanda şu. Bunları ucuca ekleyerek iyice yeterince uzunluğu getirebilirsiniz. Kalite konusunda arkadaşlar, kalitesi gerçekten yani fazlasıyla ustaların yani ağır işte görebileceğiniz bir ürün. Yani ağır işlerde kullanabilecek bir takım. Yani Ağır iş yapacağım diyorsanız bu takımı alıp kullanabilirsiniz. Burada ondan sonra bit uçlarını kullanmak için kullanılan şunlar arkadaşlar gerçekten güzel, hani her türlü şeyiyle hissettiren takımlar. Şimdi şöyle baktığınızda şöyle biraz daha netlesin, evet. Hani işçiliği, kalitesi gerçekten çok mükemmel. Şu içlerinde C R M O çelik kullanmaları, hani darbeli şey için dişlerin öyle olması çok güzel bir şey. Yani kalitesini hissettiriyor arkadaşlar. Şey geçiş tatlılıkları gayet güzel, başarılı. Bu da uzatmalı arkadaşlar. İstediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Gayet. Zaten böyle uzatmalı kol şey yapanlar arkadaşlar sınırlı sayıda, neredeyse çantanın boyuna geldi arkadaşlar. Yani hakikaten yani zorlu işlerde işinizi görecek her türlü. Yalnız bu tork anahtarı değil arkadaşlar. Kimi arkadaşlar bunu tork anahtarı gibi şeylerle karıştırmasınlar. Uzatmalı koldur bu. Yani zorlandığınız yerde daha iyi güç alarak daha iyi şekilde şey yapmanızı sağlar arkadaşlar, çalışmanızı. Yani bu WORLDFORCE bu işi yapmış arkadaşlar. Yani bunlar üç bölü sekiz var arkadaşlar. Ondan sonra hepsi uzatmalı arkadaşlar. Yani böyle bir takım her konuda işinizi görecek kaliteli bir ürün. Almak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilirler. Hem her türlü ağır işe gelecek bir ürün. Şu dönüştürücüler arkadaşlar, mesela bunu üç bölü sekize aldık diyelim. Şimdi şuraya koyalım. Şuna basarız. Tabii tek elimizde telefon olup şey olduğu için bunları takması biraz şey oluyor arkadaşlar. Şöyle bir. Şimdi bunu buna taktık. Bu ne işe yarıyor bu dönüştürücü? Buradan herhangi bir e, misal, farzı misal şunu aldık. Bunu bunun içine geçirdik mi o iş tamam. İşte bu şekilde kullanmak için arkadaşlar bu da dönüştürücü. Yani burada bir dönüştürücü daha var. Bu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir bölü iki için. Şurada. Bu da bir bölü iki için bir dönüştürücü. Aynı bit uçlarını kullanmak için.
Şöyle hemen çat diye oturtalım. Buna da farzı misal şuradan bir tane aldık diyelim. Yani her türlü işinizi görecek bir ürün arkadaşlar. Ha, kalite konusuna gelecek olursak arkadaşlar fazlasıyla tatmin eder. Şu özellikle şu içindeki dişleri C R M O, yani şu havalı lokma çeliğinden yapmaları çok daha iyi. Çok daha kaliteli. Çelik kalitesi fazlasıyla tatminkar. Şunların S iki çelik olması, yani şunların şey olması, yani ve şöyle bir şey arkadaşlar, bunda otuz altı lokma da var. Yani adam şu cırcırına güveniyor ki otuz altı lokma arkadaşlar, şu bir lokma ile bir lokma geçişinde inanın gerçekten çok büyük tork farkı oynar. Yani tork metre cetveli olsa da oradan baksak aslında. Yani kalite olarak güzel ürünler arkadaşlar. Bir araba indirip yani şu tip bir ürünü alan evladiyelik kullanır. Yani bunlar çünkü genelde otosanayide ustalar kullanacağı tipli ürünler. Bir ev kullanıcısı bu ürünü alırsa Worldforce'u evladiyelik kullanır. Yani şimdi bazı ürünler Çin'de üretiliyor. Şimdi Çin'de yaptığı ürüne göre mesela Gedore bile artık Çin'de üretim yaptırıyor. Yani inanamayacağınız firmalar var şu an Çin'de üretim yaptıran. Arkadaşlar dokunduğunuzda zaten küt diye bırakıyorlar şeylerini. Bakın arkadaşlar. Hiç şey yok. Ama yok, gayet güzel. Şu kutuları çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Uçlar güzel oturuyor yerlerine. Bunlarda da hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel ürünler. Tak tak geçiyor. üç bölü sekiz lokmalar. Yani şunların uzatmalı olmaları çok güzel. Yani adamlar hakikaten bu işin hakkını vermişler arkadaşlar. Yani baksanıza, yani şöyle tuttuğumda şöyle şunları şöyle uzattığımızda sonuna kadar, yani adamlar bu işin hakkını veriyor arkadaşlar, yapmışlar yani. Bakın altında çentikler var. Tamam arkadaşlar, bu da bu kadar. Bunun boyu bu kadar açıldığında bu bunun yanında böyle oluyor. Bir de şu küçüğü açalım.
Yani arkadaşlar her türlü işinizi görecek ürünler. Yani arkadaşlar adamlar her şeyi düşünmüş. Tamam, kimileri yüz yetmiş iki parça, kimileri e, nasıl diyeyim yüz doksan iki parça, iki yüz on beş parça. Arkadaşlar aşırı şeye gerek yok. Yani birçoğuna zaten şunun içinde bile birçok ürüne belki ben dahi elimi kullanmayacağım ama bazılarını şu özellikle bir suçların bazıları çok fazla tercih ediliyor, kullanılıyor. Kullanıyorum da ben. Yani bunlar benim eskitemeyeceğim ürünler. Bende bir de Proxon'um var, lokma takımı. Daha Proxon kadar bunu zorlamadım ama çeliklerine güveniyorum. Yani çünkü ben farklı farklı, yani şu çelik şeyi gerçekten şeyi çok iyi kavlanmış yani şey, yani eski çeliği. Bunlar krom vanadyumun bir tık üstüdür arkadaşlar. Krom vanadyum çeliğinin C R V dörttür bunların çelikleri. Yani krom vanadyum diye geçer ama krom vanadyumun bir üstüdür, bir tık üstüdür sağlamlık kalite olarak. Yani o yüzden dayanım gücü çok yüksek olur bunların. Ve şu cırcır kolunun C R M O çelikten yapılması, yani şu darbeli somun çeliğinden yapılması, yani bunu en büyük bende etken kılanlardan biri. Normal bir takım, her takım bunu yapmaz arkadaşlar. C R M O çeliği şunun içinde dişlisinde ve şu alanında kullanmaz. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. İşçiliği, kalitesi gerçekten mükemmel, hani şey değil. Yani şimdi birçok firma malını artık Çin'de, Tayvan'da, yani dünyada sayılı firmalar kendi ülkelerinde üretim yapıyor. Bunlardan biri Hazet, birisi Vera, birisi Würth. Bunlar dışarıya veriyor mu bilmiyorum ama ve bildiğim kadarıyla Hazet vermiyor. Vera da vermiyor. Tabii Würth'ü falan o kadar teferruatlı bilmiyorum ama Vera ile şey vermiyor. Birçok firma, marka artık yurt dışında, Çin'de, şurada burada üretim yaptırıyor. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, her türlü bunları size gönül rahatlığıyla bu üründe kullanmanız için size tavsiye ederim. Alın, gönül rahatlığıyla kullanın. Hem de bir görmüş olun bir üründe nasıl olduğunu. Yani tanıtım maksatlı. Şurada alyanlar var arkadaşlar. Ee, ne var bunda? beş alyana kadar C R V. Bakın arkadaşlar, bu çelikler gerçekten güzel çelikler.
Hani aşınma şey yapmaz bu tip. Bu C R V çelikler aşınmaz. Yani bazı bizde çok kaliteli markaların T alyanını falan alırız. Uçları aşınır gider. Onları kesersiniz. Uçu şey yapıp kullanıyoruz ama bunlar da o aşınma olmaz. İzeltaş'ın da şu tip şeyleri çok sağlam. Cetaforum'un da bu tip e, çelikleri çok sağlam. Ben alyan tercih edersem bunun uzunlarını T alyan tercih etmeyi ben çok şey yapmıyorum. Onların çelikleri biraz zayıf geliyor bana. Yani arkadaşlar adamlar şey burada şeye T kol koymuşlar. Bu da bir bölü ikinin T'si. Ondan sonra bir bölü ikinin uzatması var burada bir tane. Bir küçük uzatma daha var ek. Başka içinde görmediğimiz ne var? Bakıyorum. Şöyle. Şurada üç tane mafsalı var arkadaşlar. Yalnız bu mafsallarda şu ilgimi çekti. Normal mafsallarda bunlar şey vidalı falan diye bunlar düşerse buraya çentik gibi şey vurmuşlar. Sıkıştırmayla yapmışlar bunları. Gerçi düşerse biz vidaları yine kullanırız onu. Sorun değil, vida atarız, sağlam bir çelik vida. Boydan boya. Çünkü bazen şunlar kırılabiliyor. Bizim başımıza geliyor. Yani çok kaliteli ürünlerde de olabiliyor bazen eskaza. Yani üç tane bir, bir bölü ikinin, üç bölü sekizin, bir bölü dördün şey arkadaşlar. Yani bir de şurada şöyle esnek bir tane çok sağlam bir şey var arkadaşlar. Uzatma var. Yani uzatmanın ucuna takıp elle ulaşamadığınız yerlerde iş olarak kullanabilirsiniz bunu da. Güzel bir şey. Yani adamlar, insanlar birçok şeyi düşünmüşler arkadaşlar. Yani yapanların eline sağlık. Düşünenlerin, yapanların gerçekten yani şu bit uçlarını, bunlarda şu bit ucunun olması efsane bir şey. Yani bir takımın içinde yani yani kolay kolay her takımın içinde göremeyeceğiz. Yani bunlar aşınma nedir bilmez arkadaşlar. Şu eski çelikler var ya bunlar. Yani bunlar hakikaten aşınma nedir bilmeyen çelikler. Bunlardan bizde bir şey var. Sadece şöyle bir sucu gibi uçlar var. Aşınma nedir bilmiyor. Biz kaç tane tornavida kırdık, uç kırdık. Yani bu siyah olan, şöyle ağzı siyah olan eski çelik denen çeliklerden kırdık. Ama şu tiplere hiçbir şey olmuyor. Yani benim bundaki en büyük ter, bunu tercih ederken bile sadece şu uç setinin şunda olması. Çünkü dünyada birçok firma yapıyor ürünlerini, satıyor kalite satarken ama şu bit ucu çok önemli ve şunların uzatmalı olması ve üçünün de uzatmalı olması. Hani elinize aldığınızda ağırlığından, her şeyinden. Ya bir de çok tamam, kimileri yüz yetmiş iki parça, belki onlar da bitslerden fazla koyuyorlar bit uçlarını. Ama bunda işinizi görebilecek. Ya şöyle söyleyeyim, eli işi bilen bir adam bir motoru veya bir arabanın motorunu veya bir arabasını inanın bununla parçalar indirir kaldırır.
Hiç bana mısın demez. İşi bilen bir hele ki de ustaların elinde bunlar. Ya bunlar sürekli kullanım ürünleri arkadaşlar. Hani arkadaşlar, evet şöyle de çekimimizi yapalım ve videomuzu da sonlandıralım. Beğenen, hoşuna giden varsa bunlar A kalite ürünler arkadaşlar. Gerçek A kalite ürünler. Yani almak isteyene de gönül rahatlığıyla da tercih ederim. Eğer şey içinde. Yani bunu görün arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.